Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Biri Marmara'dan, diğeri işte Kayseri. Sizler de hoş geldiniz. Pekala, daha sonra için doğru Kayseri'ye gidiyoruz.
Gel gel.
Kayseri'ye.
Kayseri'ye gel.
Kayseri'ye geldik. Takım kaptanımız efendim Recep Bey efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş geldin Kayseri'ye Emre Bey.
Hoş geldiniz efendim. Efendim nasılsınız?
İyi siz?
Çok teşekkür ediyorum. Biz de hoş bulduk.
Erbabına soracaksın iyisini, hasını. Yiyeceksin Kayseri'nin bastırmasını. Allah size kolaylık versin. Kayserili bilir rakibini bastırmasını.
Hadi Kayseri daha yavaş at, yavaş.
Al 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 al. 12'de
Hadi Kayseri hadi.
10 saniye kaldı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti, bitti, bitti.
Ah, Asuman ise.
12'de
Ben hemen birinci sarı top, yavaş yavaş söylüyoruz.
Ben hemen şöyle söyleyeyim. Eksi 10 artı 20.
Sarı top eksi 10. İkinci kolona geldik.
Sarı top artı 20.
Gene sarı top artı 20.
Bakıyoruz hemen, bizim başka sarı topumuz yok.
Hayır, hayır, hayır. Buradan devam edelim. Beyaz topa geliyoruz. Beyaz top eksi 20. Beyaz top artı 10. Beyaz top artı 15.
Artı 15.
Beyaz top eksi 5.
Beyaz top eksi 5.
Ve beyaz top yine artı 20.
20. 12 dev adam.
Ve tezahüratlardan görüyorsunuz. Durum ne durumda?
12 dev adam.
Hemen puan durumunu açıklıyorum ki bu puan durumu aynı zamanda yarışmanın final oynayacak takımını da belli ediyor. Söylüyorum efendim, Bursa 330 puan.
Bravo Bursa.
Bravo Bursalılar.
Bravo.
Ve final oynayacak tarafın belli olduğu puanlamayı söylüyorum. Kayseri 370 puan.